Kaybeden ben olmam.
İkinci puta. Üçüncü puta Elif Ervanur.
Maviler mi senin?
Dilara.
1, 2, 3, 4.
Dilara
4 Dilara. Diğerleri?
Birincide yok şimdi.
1, 2, 3. Düzeltme yapıyorum. Mehmet Salih Zor, Emirhan Kahraman. Şimdi
Sen say.
Evet, bu yıl ikincisini düzenlediğimiz 29 Ekim Cumhuriyet Kupası. Nilüfer Vadimizde düzenledik. Büyükşehir Belediyesi sağ olsun burasını tahsis etti bize. Şu an elemeler devam ediyor. Çevre illerden ve ilimizden katılanlar oldu. 29 Ekim'den böyle bir kutlamak istedik. Bir de geleneksel hale getirdik. İkincisini düzenledik. İnşallah üçüncüsünü de burada yapacağız. Bu konuda Büyükşehir Belediye'mizin çok büyük katkıları var. Onlara çok teşekkür ediyoruz.